Arkadaşlar selam. Videolar hoşunuza gittiyse beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Her gün akşam saat 8'de Twitch'te canlı yayındayım. Yayınlara gelerek bana destek olabilirsiniz. Beraber eğlenceli vakit geçirebiliriz.
A var kanka.
Borçlamış.
Kanka smoke'una.
Dolduruyorum.
Helal. Burası ya helal. Sova da orada.
Ben B'deyim.
Gel oğlum.
Spike ben.
A'da düştü.
Sage de orada lan.
O doğru. Spike'ın yanında. Spike'ın yanında. Guardian'ın var.
Biri burada.
Simon içinde diğeri de.
Bir düşman kaldı.
Anamızı siktiler.
Geldim geldim. Efe oyna.
Ölsem de durmam.
Helal.
Bir de
Guardian var burada bak.
Guardian alın lan.
Cimcime de çıkmış yayından. Nurlan da çıkmış. Kimse kalmamış ki amına koyayım. Var seramik var.
Burası.
Mid var.
Ben dönüyorum bir de Gekko.
Hı hı. Ben yürüyeceğim burada.
Mid wall'unu kırdı. Sova mid.
Traplemiş burayı.
Kanka off angle mı? Bana cage açtı.
123 49 3 var orada.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Cypher bir can.
Trap o adam TP attı.
Bir düşman kaldı.
Burada da Sova da orada. Drone başlamıştı. Sola sola dikkat edin.
A dönmüş olabilir mi? Lo? Ha, yok.
Sol sola bak.
Ölmeyin lan. Ha.
Ekolar kanka. Var ya.
Geliyor. Allah'ım ya Rabbim, kimse yok, ses yok. Geri kaçtı.
Mid var yine, mid var, mid var.
Var burada ha. Bekliyorlar.
Burası.
Ultimle yürüteyim mi seni?
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Bari birini tutayım gel. Boşa gitmesin o.
Twerk yap bir de twerk yap. A.
Dikkat dikkat.
At.
Lan havada havada yedim roketi ya.
Aa!
Helal.
Görevin daha bitmedi.
Oğlum. Sıkıntı arkan geliyor.
Simon içinde.
Vurdun onu, deşin de var.
Bir düşman kaldı.
Tam geriye kaçtı. A bekle şu an.
Burada ya. Hala bekliyor eşek gibi ya.
Blow picklesin ya, ultisi var.
Helal.
<laughs> Salağa bak amına.
Attı kamera.
A var.
Ya Judge'la geliyor. 120 vurdum.
Nice nice. Ben oynayabilirim kanka önden istiyorsan.
Heal var mı?
Gekko'ya heal versene.
Oyun B sanki.
Aşkım heal.
Evet B'ye girdim.
Burası.
Bir attı kanka bu arada bu.
Kanka mal mı ya?
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Valla eşek biraz.
Solundan çıkmaz.
Vuruşa bak amına koyayım. 73 vurmuş.
İyi ya.
Spike yerleştirildi.
Salak salak koşuyor ya, aptal sayfa bir de duvardan attı ya.
9, 10. round zaten. Bir sonraki 11. Ondan sonra taraf değişir. Atakta yine rahat oynarız biz ya. Kırsan oğlum trebi niye bekliyorsun sayfa?
Gömdük.
Bir düşman kaldı.
Harbi harbi bekleye bekleye vurdu ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Öyle ölmek çok sıkıcı ya. Kötü amına koyayım. Ölünce ben de çıldırıyorum.
Gekko ara nereye bakıyordu bizim, onu anlamadım. Göremediğimi söyledim çocuğa 3 kere.
Öldü. Gekko öldü o sıra. Bunlar mid oynayacak yine.
Değil ya. A değil kanka bu oyun.
B B.
Söyle.
Ananı sikeyim. Bir tane şey var. Market var kanka.
Kaçınılmaz.
Raze market. Raze market.
Spike B'de
35 reis.
O ne oğlum, bana da bir tane vurdu çocuk.
Bir düşman kaldı.
35 vurdum ona market. Sakin sakin.
Jaçı var sanırım.
Atma la ultini.
Vardı aynen. Site geçmiş. Yedi çocuk. Bıçaklayın. At bıçağı. Kesin götünü kesin.
Daha dikkatli bakmalıydın.
Ben Vandal'dan devam. Ultimi bile kullanmadım lan da. Tövbeler olsun.
Ama Reis böyle uçacak. Ultiyi açacağım direkt havada gelecek ya. Sağ klik atacağım çocuğa. Yoksa öldürür beni. Bir tane de short alayım yanıma.
Ya böyle direkt flash'la pikleyelim buradan Jett.
Yo yo, gerek yok. Reis ulti açacak.
Bakın şimdi.
Smoke tip attı.
Dikkat dikkat.
Helal lan Jett. Helal lan.
Bir düşman kaldı.
Helal lan Jett.
Helal lan size.
Spike A'da düştü.
Adam burada. Amına.
Cypher'a da vurmuşum lan.
Evet, forsladım bile ben zaten, sen demedin. Sinirliyim çünkü şu an ace atacağım.
Atsana atsana.
Şimdi benim trap'im yok kanka. Ben arkada bekleyeceğim sizi.
O Spectre'leri atsana. O Spectre'leri atsana Jett. Jett Spectre atsana.
Teçhizat lazım. Bak sağ ol.
Ne oldu oğlum? Force atmışsınız hepiniz.
Ha gel gel, force'la force'layıp B'ye koşacağız.
Hazırlıyorum yine ben.
Param yok ki oğlum benim.
Sen iyi olursun.
Aa, gariban.
At yine aynı şekilde smoke'ları. Insta at.
Atıyorum.
Yok hiç kimse.
Sesleri salıyorum.
Attım.
Flashlıyorum.
Claw bırak sen orayı gel.
Gel. Buradan al.
Wall arkası var. Backside'da Sova var kanka. Ok attı backside'dan yakın. Mesela.
Aa, yine mine her şeyi yedim.
Sıkıntı yok. Oturuyor oğlum çocuk.
Lan, lan oturuyor.
178 vurdum.
İşaretlesin öyle.
Tamam işaretliyorum.
La wall atmış la, wall var önde la. Helal. O da backside'da.
78 vurdum Reis'e. Kanka bak B'ye beni şuraya sokarsanız eğer round alırım direkt. Çok net.
Yakalayamazsınız.
Tamam ben sokacağım gel.
Ben ultimi sokacağım oraya direkt.
Pikleyen yok.
Hazır ultim. 3, 2, bekle.
Smoke'ları düşsün.
Bekle.
Bekle.
Lan deşim gidecek.
Slow geçsin.
Sesleri salıyorum.
Backside Sage ha. Odin tarıyor.
Kırdım trap'i ha.
Ölüyorum la. Canım kalmıyor.
Sova'yı solla yakaladım.
Backside hala var. Odin var kanka birinde.
Spike'ı kur kankuş.
Sage Odin kanka. İki tane market tarafı.
Flash'ını alsana. Flash'ını al da.
Kankuş paket.
Flash'ım.
Backside almamız lazım. Flash'ını al.
Oğlum sizi kamera görüyor bro.
Flash'ım yok.
Kırdım kamerayı.
O 2 saniye.
Çirkefleştiler yine. Odin falan alıyorlar.
Backside iki canım var benim ona göre.
Bakıyorum üstüne.
Backside Sage var.
Sage backside var.
Bir düşman kaldı.
Ananı sikeyim, bir mermim kaldı.
Oğlum zorla çıkıp adam vurdum var ya. <clears throat> Gekko gel sana elimdeki vandal atayım. Bunu al. Sat onu. <clears throat> Buradan zıplayayım. Top mid'de biri varsa vurayım direkt.
Bakın şimdi.
Yok pikleyen be.
Yok görmedim. Q'm yok ha. Trap'e yakalanmamız lazım.
Smokladılar bu sefer.
Wall mol her şeyi buraya attılar ama.
Vay bak şurada çocuk.
Tamam kanka dur dur. Geri döneriz ya.
Mid pushlamış olabilir ha.
Helal yok.
A1 düştü.
Gel kanka gel.
At ult. Yok herhalde.
Gecko sende bomba tek başınasın orada.
Geldim.
Beko gel.
Oh. Oh bu ne oğlum bomba. İkisi de B'de bu salakların.
Hani biri wall attı, biri zaten B play.
Bir düşman kaldı.
B player.
Yük kalmadı ki.
Mid maybe. Bu da main'den mi açıldı amına koyayım? Nerede bu çocuk? Aa açıldı.
Aynen main'den açılmış.
Burada.
<clears throat>
<laughs>
Geliyor, tut.
Geri dönüyor amına koyayım.
100 vurdum lan.
Eşek ya.
Ben de sağına bir tane smoke at kanka.
Hassasiyet bir de görüntüyü değiştir kanka. O oyun 4'e 3 oynayalım.
Sola almaya çalış. Peşinden oynayalım.
Görüntüyü hiç yapmadım.
Sizin timing'e göre atacağım, siz girin.
Ayarlarız.
O 16-9'da oyun kötü oluyor çünkü arkandan geliyor.
Orba alırsam ultim de gelir.
Sağa bakıyorum. Gel sağa sol yok.
Gel buradan aç ultini.
Sage, Omen burada. En az 3 burası.
Geliyor.
Dikkat dikkat.
Aha.
Eğlence bitti.
Can versene bana. Mal ettim bebeği.
Yakaladım Sage'i.
Şifacı indi.
Ha Spike bende değil ama.
Plant alıyorum. Cypher orada. 20 canım var.
Bir düşman kaldı.
10 saniye bekleyin, ultim gelsin bıçaklayalım salağı.
Gel ananı.
Lan geldi. Aa arkadan geldi.
Oğlum. Elinize sağlık.
Elinize sağlık kanka.
Saldıranlar kazandı.
Jett'in hakkını verdik. 19-12 mis.